Olasılık konusunun ortalarına geçiyoruz artık arkadaşlar. Şimdi karşımızdaki konu ayrık olay ve bağıl olay. Siz bir olasılık sorusunda bu olasılıktaki olayların ayrık mı bağıl mı olduğunu bilmek isteyeceksiniz. Ne zaman? Genellikle arada veya bağlacıyla karşılaştıysanız. Bu veya bağlacı olan soruları birazdan çözeceğiz ama önce ayrık ve bağıl olaya bir iki tane örnek vermiş oldum aşağıda. Ne demek ayrık ve bağıl olay? Birinci yazılan önermeyi inceleyecek olursak bir zar atıldığında zarın tek sayı gelmesi A olayı, 2'den büyük gelmesi B olayı olarak bahsedilmiş. Bu ikisi bağıl olaydır çünkü ortak elemanları var. Tek sayıları sayarsak 1, 3, 5, 2'den büyük olacak olan sayılar 3, 4, 5, 6, 3 ve 5 ortak elemanlardır. Kimdir tek sayılar? Hemen yazacak olursak 1, 3, 5. 2'den büyük sayılar kimdir? 3, 4, 5, 6. Kısacası söylemek istediğim şey arkadaşlar, o zar hem tek hem 2'den büyük gelebilir. Dolayısıyla bu bir bağıl olaydır. Birinci önerme bağıl olay olmuş oldu. Bir zar atıldığında ve bir para atıldığında zarın çift, paranın tura gelmesi, işte bu ikisi ayrık olaydır. Zar 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi sayılar gelecek. Para yazı veya tura gelecek. Bir zarın yazı veya tura gelmesi imkansız. Paranın da zardaki sayılar olan 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelmesi imkansız. Buna da ayrık olay denir. Üçüncü önerme, bir okuldaki sınıftan bir öğrenci seçecekmişiz. A olayı erkek olma olasılığı, B olayı da gözlüklü olma olasılığı. Seçeceğiniz bir kişi hem erkek hem gözlüklü olabilir. Dolayısıyla ortak elemanlar var iki olasılıkta da, buna da bağıl olay diyeceğiz. İkinci önermede bir evvelkinde ortak sonuçlar yoktu. Zarın çift gelme olasılığı dediğimiz 2, 4, 6 idi. Paranın yazı tura gelmesi dediğimiz yazı ve tura gelme ihtimalleri olan iki ihtimalle buradaki üç ihtimal arasında hiçbir benzerlik, ortaklık yok. Ona ayrık olay demiştik. Dördüncü önerme, Lara'nın köpeği ve kedisi için A köpeğin havlaması, B kedinin miyavlaması olasılığından bahsedilmiş. Köpek havlar, kedi de miyavlar. İkisinin ortak bir özelliği yok. Köpeğin miyavlaması mümkün değil, kedinin de havlaması mümkün değil. Tabi bunlar anormal canlılar değilse. O zaman burada bu ihtimallerin de ikisi de ayrık ihtimallerdir, ayrık olaylardır. Kısacası arkadaşlar bağıl olay demek olaylarda ortak eleman olması, ayrık olay demek olaylarda ortak eleman olmamasıdır.
Permütasyonda ve kombinasyonda da olduğu gibi olasılıkta da veya kelimesiyle karşılaştığımız zaman normalden biraz daha dikkatli olmamız gerekecek. Çünkü veya biraz esnek bir kelime, içinde birkaç ihtimal barındırıyor. Bu olay olsun veya şu olay olsun demek ne demek? Önce tek olma ihtimali gerçekleşir ama asal gelmeyebilir. Ya da tek o gelmez zar ama asal sayı gelir. Ya da ikisi birlikte olur. Nasıl ki ben İngilizce veya Fransızca bilenler ayağa kalksın dediğim zaman hem İngilizce hem Fransızca bilenler ayağa kalkacaksa buradaki veya'da da hem tek gelme hem de asal sayı gelme ihtimali yazmak zorundayım. İşte bu veya'lı soru çözmek istiyorsam 3 ayrı soru çözmem lazım aslında burada yazdığım sisteme göre. Önce şu ihtimali değerlendirip çözeceğiz. Zar tek gelsin ama asal sayı gelmesin. Sonra bu ihtimali değerlendirip çözeceğiz. Zar tek gelmesin ama asal sayı gelsin. Sonra ikisinde olduğu ihtimalle çözeceğiz. Ya da permütasyon kombinasyonunda yaptığımız şey yapacağız. Tüm ihtimallerden ikisinin de olmadığı ihtimalleri çıkartırsam hem tek gelmeyecek hem de asal sayı olmayacak. Geri kalan ihtimallerde ya tek ya asal sayıdır diyeceğiz. Evet, tüm ihtimallerden bu ikisinin olmadığı ihtimalleri çıkartacağız. Yani tek gelmeyecek demek çift gelecek. Veya'nın da tersini almak zorundayız ve asal sayı olmayacak. Asal olmasın. Tüm ihtimallerden işte çift ve asal sayı olmasının ihtimallerini çıkarttığım zaman geri kalan ihtimallerde tek veya asal sayı olan ihtimaller kalacaktır. Bu arada bu iki olay bağıl olaydır. Ne demekti bağıl olay? Sonuçlarında ortak eleman var. Tek dediğimiz zarlar 1, 3, 5. Asal sayı dediğimiz zardaki sayılar 2, 3, 5. 3 ve 5'ler ortak. Bağıl olay olduğu zaman bu soruları çözerken iki olay için tek kesir kullanılır. Burada da yine bağıl olay var. Çift ve asal olmasın diyor. İkisini temsilen tek kesir koyacağız. Önce o sayıları yazalım zardaki. Sonra hangi tek kesiri koyacağımızı konuşacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelebiliyor. Çift gelsin diyorsa bir kere tekleri sildim. 1, 3, 5'i sildim. Asal olmasın diyorsa 2, 4 ve 6'dan 2 asal olduğu için onu da sildim. Demek ki 2 ihtimal kalıyormuş. Şimdi çift ve asal olması için, asal olmasın için tek kesiri koyuyorum. Tüm ihtimaller birden çıkartacağım. Koyacağım tek kesir nedir peki? 4 ve 6. 6'da 2 ihtimaller. Çözersek de 4 bölü 6, 2 bölü 3 yapar sorunun cevabı. Eğer burada ayrık iki olay olsaydı, atıyorum kız olma ihtimali ve ne bileyim ben Ne diyelim? Kız demeyelim hadi ne diyelim? Bir zar attığınız zaman ve para attığınız zamanki ihtimaller diye ayrı ayrı iki ihtimal olsaydı ikisine burada ayrı ayrı iki kesir koyacaktım. Bu bölümdeki olay için bir kesir koyacaktım. Çarpı diyecektim. Bu bölümdeki olay için bir kesir daha koyacaktım ki birkaç soru sonra bu tip bir sorunun içinde veya olan ama ayrı iki olayın olduğu bir soruyu zaten çözeceksiniz. Orada göreceğiz. Kişilik bir sınıf varmış. Hemen tepeye 20 kişi dedik. Bu 20 kişilik sınıfın 5'te 2'si erkekmiş. 20'yi 5'e böldüm o zaman. 4, 2 ile çarptım. 8. 5'te 2'si erkek. O zaman 20'den 8 çıkarttığım zaman geri kalan 12 kişi de kızmış demek ki. Erkeklerin de yarısı gözlüklüymüş. O zaman 8'in yarısı 4 tanesi gözlüklüyse geri kalan 4 tanesinde gözlük yok anlamında eksi koyuyorum. 12 tane kızın da 1 bölü 3'ü gözlüklüymüş. 12'nin 1 bölü 3'ünü alırsak 4 tane kız gözlüklü. 12'den 4 çıktı. Geri kalan 8 tane kız da gözlüksüzmüş. Benden ne isteniyor? Seçilen bir kişinin kız veya gözlüklü olması isteniyor. Gözlüklü olması isteniyormuş. Evet. Hemen şöyle şuraya daha önce yazmam gereken şeyi şimdi yazıyorum. Kız veya gözlüklü olsun ihtimalini nasıl bulacağız? Veya demek bildiğiniz gibi biraz geniş anlamlı, esnek bir kelime. Veya dediği zaman kız olup gözlüklü olması olur. Ya da kız değil de erkektir ama gözlüklüdür. Ya da ikisi birlikte vardır. İhtimallerini hesaplamak yerine bir evvelki soruda yaptığımız gibi tüm ihtimallerden benden istenenin tersini çıkartırsam geri kalan bölümde benden istenen ihtimaller kalacaktır. Kız veya gözlüklünün tersini çıkartacağız. Kızın tersi erkek olacak. Veya'nın tersi ve gözlüklünün tersi de gözlüklü olmayacak. G eksi koydum. O zaman tüm ihtimaller olarak 1 dedik. Neyi çıkartacağız? Erkek ve gözlüklü olmayanları çıkartacağız. Bu ikisi bağıl olay mı, ayrık olay mı ona bakacağız. Bir kişi hem erkek hem de gözlüksüz olabilir mi? Olabilir. O zaman ikisine tek kesir koyacağız. Buradaki olayla buradaki olay ortak eleman barındıramasaydı ikisine ayrı ayrı bir kesir koyup çarpacaktık V'den dolayı. Ama şu anda bu bağıl olay, o yüzden ikisine tek kesir koyacağız. Erkek ve gözlüksüz. Erkek ve gözlüksüz kişi sayısı da zaten burada duruyor. Erkeklerin altında 4 tane gözlüksüz var. O zaman 4'te 20'dir. Sınıf 20 kişi olduğu için 4 bölü 20'yi çıkartırsam birden geri kalan ihtimallerde gözlüklü veya bir kız olma ihtimalini bulmuş olacağız. 20 bölü 20'den 4 bölü 20'yi çıkartsam 16 bölü 20 yapar. Onu da 4 ile sadeleştirsem 4 bölü 5 yapar.
Yine bu soruda iki tane olay var. Zarın 4'ten büyük gelme olasılığı, paranın tura gelme olasılığı ve araya veya bağlacı konmuş. Veya bağlacı birkaç tane ihtimal içerdiği için ve biz o birkaç tane ihtimali ayrı ayrı hesaplayarak zaman kaybedeceğimiz için ne yapıyoruz? Tüm ihtimallerden o birkaç ihtimalin dışında tek ihtimal kalır. O istenmeyen tek ihtimali çıkartarak geriye kalan ihtimaller bizim istediğimiz ihtimallerdir deyip soruyu çözüyoruz. Ve bu soruda ayrık bir olayla karşılaşacağız. Zar ve para atılıyor. Zarda gelecek olan sonuçlar 1, 2, 3, 4, 5, 6'dır. Parada gelecek olan sonuçlar yazı ve turadır. İkisinin ortak elemanı yoktur. İkisi ayrık elemandır. Ayrık olaydır. Onun için çözerken ikisine de ayrı ayrı kesirler kullanacağız. Yapalım, lafı uzatmayız. Ne dedik? Tüm ihtimallerden çıkartacağız yukarıda söylenenin tersini. Böylece geri kalan ihtimaller bizim istediğimiz ihtimaller olacak. Zar 4'ten büyüktürün tersi, zar küçük eşit 4'tür. Veya'nın tersini alacağız ve para tura gelmesinin tersi para yazı gelsin. Para da yazı gelsin. Evet, hadi bakalım, oldu, sığdı. Yapalım o zaman. Tüm ihtimaller, biliyoruz ki olasılıkta tüm ihtimaller 1'dir. O zaman birden çıkartacağız iki tane ayrık olayın olma ihtimalini. Nedir? Zarın 4'ten küçük eşit gelme ihtimali. Zar 4'ten büyük gelsin, yani 5 veya 6 gelsin istiyorduk. Onun tersini çıkartacağız. Zar 1, 2, 3, 4 gelsin. 4 ihtimal vardır. 6'da 4. V olduğu için artık araya çarpı koyuyorum. Diğer ayrık olay için de bir kesir koyuyorum. Para yazı gelsin istiyoruz. Parada 2 ihtimal vardır. Bir tanesi de yazıdır. İşte oldu. Bu ikisi bağıl olay olsaydı, ortak elemanlar olup arada V yazıyor olsaydı ikisine tek kesir koyardım ama ayrık olaylarda ikisinin kesrini de ayrı ayrı yazmak zorundayız. Buradaki işlemleri de hesapladığınız zaman sonuç 2 bölü 3 çıkar. İzmir Urla'da oturduğum evde bir köpek, iki tane de kedi var. Köpeğim Maltese Terrier, arada bir videoda sesini duyuyorsunuzdur. Hatta kedilerin çok videoda sesi çıkmıyor ama bir tanesinde kedinin teki, kedilerimden bir tanesi miyavlamıştı. Hatta o videonun altına bir öğrenci de kediniz de matematikçi mi diye not bırakmıştı, hatırlıyorum. Neyse, bu kedilerimden bir tanesi arkadaşlar çok fena bir kedi. Devamlı çığlık atıyor, devamlı bağırıyor, devamlı aklı fikri böyle bir şeytanlıkta, hınzırlıkta, gözler kısık, kuyruk devamlı sallanıyor. Kötü kedi Şerafettin bir akrabası olduğundan şüpheleniyorum. Öyle bir kedi. Yemek sırasında nasıl bağırıyor, nasıl çığlık atıyor, delirtiyor beni. Sanki yemeği ona vermeyeceğim. Arkamı döner dönmez gidiyor. Diğer kedim, onun annesi. Annesi de görseniz nasıl uslu, nasıl efendi bir kedi. O kedi ondan nasıl çıktı? İnanılır gibi değil.
Diğer kedinin gidip, annesinin gidip yemeğini yiyor ben arkama döner dönmez. En kızdığım şey, daha kendi yemeği bitmemiş, sırf pislik olsun diye gidip annesinin yemeğini yiyor. Neyse, yine de seviyorum o kedimi de ama dua etsin onun bir sahibi var. Sokakta kalsaydı işi çok çok zordu. Evet, bu küçük hikayeyle kafanızı şişirdim biliyorum. Şimdi artık soruya dönelim. Köpek havlasın veya kedi miyavlasın diyor. Veya bağlacını görünce ne yapıyoruz? Tüm ihtimallerden burada bahsedilen ihtimallerin tersini çıkartıyoruz. Böylece geriye kalan bizim istediğimiz ihtimal kalıyor. O zaman o notu yazalım. Tüm ihtimaller eksi neyi çıkartacağız? Köpek havlamasın, H eksi koyuyorum ve kedi miyavlamasın. Miyava da eksi koyuyorum. Bu ihtimalleri çıkartacağız. Tüm ihtimaller birdir. Bu iki bahsedilen senaryo ayrık olay mı, bağıl olay mı? Köpeğin havlaması, kedinin miyavlaması birbirine ilgisi yok. Ayrık olay. O zaman ikisine de ayrı ayrı bir kesir koymak zorundayım. Köpeğin havlamasını istemiyorsam havlama ihtimali neydi köpeğin? %10'du. Havlamama ihtimali o zaman %90 olacak. Buraya o zaman 90 bölü 100 yazıyorum. Sadeleştirip 9 bölü 10 da yazabilirdik. B olduğu için çarpı koyuyoruz. Kedi de miyavlamasın diyor. Bizim şerefsiz kedinin bir tanesi çok fena miyavlıyor. %80 ihtimalle miyavlayacak dedim zaten buraya o yüzden. Demek ki miyavlamasını istiyorsak %20 ihtimalle miyavlamayacak. Bu arada kedime şerefsiz demesem daha iyi olur değil mi arkadaşlar? Yine de seviyorum onu. Evet, devam ediyoruz. Sadeleştirmeleri yapalım. Biraz sıfır böyle böyle gitsin. Burada ne kaldı? 18 bölü 100 kaldı. 100 bölü 100'den 18 bölü 100 çıkarsa 82 bölü 100 yapar. Demek ki köpek havlasın veya kedi miyavlasın senaryosu %82 ihtimalle gerçekleşecekmiş. Bir torbada 4 bilye 5 boncuk varmış. Bilyelerin 3'ü, boncukların ise ikisi kırmızıymış. Bu torbadan çekilen bir nesnenin bilye veya kırmızı olmasını istiyorsak veya kelimesi veya bağlacı birkaç tane ihtimal barındırdığı için soruyu direkt değil de tersten çözeceğimizi artık anladık. Nasıl tersten çözeceğiz? Tüm ihtimallerden benden istenen ihtimallerin tersini çıkartacağım. Yani bilye veya kırmızının tersi olarak bilye değil de boncuk olsun diyeceğiz. Veya'nın tersi olarak da V'yi yazacağız. Kırmızı olmasın diyeceğiz. Böylece tüm ihtimallerden boncuk ve kırmızı olmayan nesneleri çıkartırsam geri kalan nesneler bizim isteyeceğimiz gibi bilye veya kırmızı olacak. Tüm ihtimaller bir, artık onu biliyorsunuz. Şimdi çıkartmam gereken şey boncuk ve kırmızı olmasın.
Bağıl olaydır. Bir nesne hem boncuk hem kırmızı olmayabilir. Kaç tane var peki bunlardan hatta ona bakalım. 5 boncuğun ikisi kırmızıysa geri kalan 3 tanesi kırmızı değildir. Dolayısıyla tüm ihtimallerden çıkartacağım. Olasılık 5 boncuğun ikisi kırmızı değilse, özür dilerim ikisi kırmızıysa 3'ü kırmızı olmadığı için 3 bölü toplam 9 nesne vardır. 3 bölü 9'dur. Boncuk ve kırmızı olmasını tek kesirde yazdık. Kırmızı olmayan boncuk sayısı 3'tü. O yüzden 3 bölü 9 koyduk. Evet, o zaman hesaplarsak 1'den 3 bölü 9'u ya da 9 bölü 9'dan 3 bölü 9'u çıkartırsam 6 bölü 9 yapar. Sadeleştirirsek o da 2 bölü 3 yapacak. İki tane zar atılmış ve bir de para atılmış. İstenen şey zarların toplamı 9 olsun veya paranın sonucu tura gelsin. Ne yapıyoruz? Tüm ihtimallerden istenen ihtimallerin tersini çıkartıyoruz veya'yı gördüğümüz zaman. Evet. Zarların toplamı 9 olsun diyor. Toplam o zaman 9 olmasın diyeceğiz. Tersi olarak. Veya'nın tersi olarak V'yi diyeceğiz. Para da yazı gelsin diyeceğiz. Tüm ihtimallerden bu ikisinde olmadığı ihtimalleri çıkartırsam geri kalan ihtimallerde ya bu ya da bu olacaktır. Belki de ikisi birlikte. Tüm ihtimaller olarak 1'i yazdık. Eksi zarın toplamı 9 olmasın diyor. Zarın toplamı 9 olan zarları düşünelim önce. Toplamı 9 olan zarlar kimlerdir? 6, 3 var. Sonra 3, 6 var. 2 tane daha var. Kim onlar? 5, 4 var. Bir de 4, 5 var. Başka toplamı 9 olan zar yok. İki zar atıldığı zaman tüm ihtimaller 36 ihtimaldi. Bunun 4 tanesinde zarların toplamı 9 ise 36'dan 4 çıktı. Geri kalan 32 tanesinde toplam 9 değildir. O yüzden 32 bölü 36'yı çıkartacağız. Çarpı diyeceğiz. Bu arada ikisine ayrı kesir koymak zorundayım. Çünkü ikisi ayrı olaylar. Burada zarda sonuçta sayı geliyor. Burada yazı tura geliyor. Ayrı olay olduğu için ikisine ayrı kesir koyuyoruz. V'den dolayı da çarpı koyuyoruz. Paranın da yazı gelme ihtimali 1 bölü 2'dir. O zaman birden 32 ile 2 sadeleşti. 16 bölü 36 daha da sadeleşti. 4'e bölsek 4 bölü 9, 4 bölü 9 çıkacak demek ki. O zaman 1'den 4 bölü 9 çıkarsa sorunun cevabı olarak da 5 bölü 9'u bulmuş oluruz.